Bu ne ya? İnsanlar yine abidik gubidik şeyler tasarlamış. Telefon mu ne diyorlar buna? Çok gereksiz lan.
Hey taklitçi.
Ben de seni arıyordum. Bulamamıştım. Zodiac Dodo'nun yanına ulaştı mı?
Ben de ona haber vermeye geldim zaten.
İyi iyi. Dodo'nun kalbi sonunda bizim olacak. Bu telefon da neymiş böyle be? Saçmalık.
Bırak telefonu şimdi. Sen kalp derken yıldızdan mı bahsediyorsun?
Heh, evet. Yıldız'dan bahsediyorum. Ne olmuş ki?
Sen ne yaptığının farkında mısın? Saçma sapan bir güç için birinin gerçekten kalbini mi alacaktık? Ölür o zaman.
Biliyorum.
Masumları öldürmeye meraklı değilim ben. Zodiac'ı geri çağırıyorum. Bu iş burada bitecek.
Efendim? Ne dediğini duyamadım da.
Alçak herif.
Dodo'nun yıldızını almak için beraber işbirliği yapacağımıza söz vermiştik. Ama anlaşılan sen pek istekli gibi değilsin, Harry.
Tek yapabildiğim bu mu Dodo?
Geldiği yerde daha çok var.
Haha, gel bakalım.
Sen de fena değilmişsin.
Senin övgüne ihtiyacım yok. Yeterince güçlü olduğumu biliyorum.
Amma da kibirlisin. Bunun tadına bak. Hı. Lan elim kaydı. Bir kere daha denememde bir sakınca yok değil mi?
Oyun oynamıyoruz Dodo, az ciddi ol.
Ne?
Sen bu işi oyun falan mı sanıyorsun? Çok yazık.
Ne yaptın sen?
Tahmin ettiğimden daha kolay olacak değersiz aptal herif. İşin bitti.
Hala dövüşebilirim.
Hah, saçmalık. Seni burada öldüreceğim. Sen de kimsin?
Kim olduğum önemli değil. Sadece şunu bil, beni uykumdan uyandırdın.
Kusura bakma, ufak bir işim vardı da.
Alyuz dikkat et. O herif çok sıkıntılı.
Sana bunu o mu yaptı?
Yani biraz elim kaydı, evet farkındayım. Ölmek gibi olmasın ama çok güçlüyüm. Ne?
Daha fazlası da var. Sakin olmalıyım. Ya da kimin umurunda ki? Sakin olmayacağım. Seni paramparça edeceğim.
Sopa can acıtmaz ki.
Aha, göreceğiz.
Lan resmen tüm vücudumu sardı.
Sana beni küçük görme demiştim. Vücudum metalden. Seni ele geçirmem daha kolay oldu. Bu yüzden şimdi bırak da biraz eğleneyim.
Kafam atar.
Daha hızlı olmayı denesene senin metal parçası senin. Ha, yerle bütünleş bakalım aptal herif. Dodo bu adama nasıl kaybetmiş ki? Ha?
İkinizin de beni yenemediği ortada.
Geber. Seni öldürdüğümü sanmıştım.
Çok zavallı bir düşünceymiş bu.
Onca yaralara rağmen nasıl hayatta kalabiliyorum?
<laughs> Ama dürüst olacağım. Yani saldırıların can yakıyordu. Ama bana denk değilsin. Eğer kaçmak istersen hala yeterince zamanın var.
Kaçmak mı? Senin işini halletmeden buradan gitmeyeceğimi söylemiştim.
<laughs> Hissediyorum. Gücü içimde hissediyorum.
Bu savaş daha fazla burada devam edemez. Kullanmayayım, kullanmayayım dedim ama başka çaresi yok. Evrenin eli, benim dünyam.
Bir dakika, nereye gittiler?
Bakalım benim dünyamda benimle ne kadar başa çıkabileceksin Dodo. Sonuçta burası benim dünyam. Burada adeta kendimi daha güçlü hissediyorum. Sonunda full potansiyelimi kullanabileceğim.
Aslına bakarsan nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Sonuç olarak güçsüz olan sensin ve güçlü olan kişi benim. Yani evet, evet. Nerede olursak olalım en güçlü benim. Ve seni buraya gömeceğim.
Zafer senindir Dodo. Artık savaşmak zorunda değilsin. Kısa bir süre sonra buradan da çıkacaksın. Burayı yaratan kolun yok olduğundan dolayı artık sen de özgürsün.
Neden yaptın bunu? Neden bana saldırdın ki? Neden beni öldürmeye çalıştın ki?
Benim için konu yıldız değil. Ben efendimin dediklerini yapıyorum. Benden başka bir şey de isteseydi ne olduğunu umurumda olmazdı ve yapardım. Sonuç olarak itaat etmek budur değil mi?
Peki efendin taklitçi mi?
Hayır, o budala efendim olmayacak kadar aşağıda. O herif benden bir bardak su istese bile vermem.
Ne oluyor lan böyle?
Görünüşe göre burası yıkılmaya başlamış bile. Gitsen iyi olacak.
Sen burada mı kalacaksın?
Evet, burada kalacağım. Beni kurtarmak istesen bile kurtaramazsın. Ben ölmeyi hak ettim.
Sen nasıl istersen. Zodiac. Sanırım Zodiac şunu kanıtlıyor. Her kötülüğün içinde bir iyiliğin olduğunu.
Aferin Dodo. Seninle gurur duyuyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorsun. Senin yanında olamadığım için kusura bakma. Ama zamanı gelince orada olmaya çalışacağım.